Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de yine bir sandık açılımıyla karşınızdayım. Ve arkadaşlar e, geçenki, yani benim için bugün çektiğim, bugün yüklediğim, sizin dün izlediğiniz video da sesim biraz kötü gelmiş. Kusura bakmayın. Hmm. Şimdi önce bunları değil. Önce şuradan bunları alacağız. Cıj. Evet. Yaşar. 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 Ve çıkmadı. Çıkmayacağı belliydi zaten. Dıdıf duf dıdıf. Arkadaşlar ekranda sürekli nokta görüyorsanız o benim parmak izim bak. Goblin'e dokunuyorum. Serserilere dokunuyorum. Bu arada şu karakterlerin ismini bilmeyen var mı ya? Hop, şimdi sıra sende. Tamam. Şimdi arkadaşlar asıl bomba sandıklar bunlar. Şunu da bir alayım da. Bir destansı sıradanlar ama bir daha ender verecek. Bence destansı sandık bundan düşük. Çünkü destansı dışında hiçbir şey çıkmıyor ondan. yedi çıkabilir. Çıkmayacak. İki tane şey vermesinden belli. Arkadaşlar klanda aktif değildim. Klandaki arkadaşlar. Neden diye soracaksanız. İşte bu sandığı bekletiyordum çünkü. Video için. Cüt, büt, dıt, bıcık, dıcık ve dıcık. Evet. Karakter. Karakter diyorum ya. Brawl Stars'tan alışmışız. Bağış bağış bağış. İstek. Bir maç yapalım şurada ya. Katıl ücretsiz. Savaş. Arkadaşlar bu arada yakında bomba ve Clash Royale videosu geliyor. Fikir orijinal mi? Bilmiyorum. Daha önce yapmışlardır illaki de. Yani şu dönem zarfında bir süredir yapılmadığını düşünüyorum. Çünkü Clash Royale'in kendisi eski yani.
Kendisi eski ama hala devam ediyor Clash Royale'in hanedanı. Aklıma bir fikir geldi. Hihihi. Ezip geçeceğim seni. Hadi. Akın. Yapabilirsin. İnanıyorum sana. Hop. Oradan bir daha hop. Oradan öyle, şuradan şöyle ve bu maçı alabilecek miyim acaba? Soru nereden buraya geldi? Hop, çek bakayım onu. Bir domuz bincisi. Şuradan bir cehennem ejderhası, sürpriz bir atak. Yarasalar göndermesine karşılık buz büyücüsü. Çok işe yaramadı ama olsun. Şimdi bu taraf daha büyük tehlikede. Çünkü bunu böyle yatıştıracağım. Şimdi Haydut Orhan'ın öfkesini de alıp onu yenecek. Şuradan şunu atalım. Artı bunu atalım. Sonra şuradan şunu salalım. Tamam. Hemen hemen yenildik gibi ama kazanabiliriz hala. Lan lan hala kazanabiliriz. Hala kazanabiliriz. İnanıyorum size ekip. Hala kazanabileceğimize inanıyorum. Bu ekibe inanıyorum. Bu ekip yapabilir. Bu ekip yapabilir. Galiba yapamadı. Hı hı. Zırt çıktı. Ekip zırt çıktı. Taktik de zırt çıktı. O kule gitti elden zaten de. Bakalım maçı uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Amaç rakip keyif ne kadar alacaksa keyfini düşürmek. Niye? Çünkü maçı kaybetti.
Evet, maçı kaybettik. Hala kaybetmedik. Hadi mık, hadi mık. Kaybettik. Bayağı bir uzattım ama sonunda kaybettik. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay diyorum demeyeceğim. Çünkü bir maç daha yapacağım. Bayağıdır Clash Royale oynamıyordum arkadaşlar. O sandıklar da orada kalmış öyle. Dedim bir açılım yapayım. Aha. İşte rakibin ana kulesini nasıl yok edersiniz? Challenge. Düdüt düdüf düf düdüf. Şunu bir salacağım şuraya. Salacağım, evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar şimdi. Yani onu savunsam onu kaybedecektim. Onu savunsam onu kaybedecektim. O yüzden ben de o kuleyi verip kendim de bir kule almayı seçtim. Kötü oynadığımı biliyorum. Hı. Birlik kartı kullandı değil mi? Tüm birlikleri yay ortaya abi. Şuradan bırak. Arkadaşlar bunu görevi tamamlamak için yapıyorum. <laughs> Bu gevşek ne yapıyor derseniz diye söylüyorum. Gördünüz mü? Onu dizginledi resmen Mega Şövalye haydutu. Gel lan buraya. Havada öldü be. Hep uçardı ama hiç öldüğünü görmemiştim be. Cadıya bunu atacağım. Hop. Bum. Sana da bunu atacağım. Bum. Vurdu ya tüh. Şöyle gel. Şöyle. Sonra da şöyle. Tamam.
Şunu da at. Hadi başarabiliriz. kırk dört saniye gayet yeterli. Adamın ana kulesine, ana kuleye de yüklen. Ana kuleye de yüklen. Hadi başaracağız. Başaracağız bu işi. Biz bu işi yapabiliriz. Biz bu işi yapabiliriz. Biz bu işi yapabiliriz. Hadi yeneceğiz. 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 Madenci. Domuz bincisi. Buz büyücüsü. Hadi buz büyücüsü. Yavaşlat onu biraz. Hadi. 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 Şuradan şunu at. Arkadaşlar ezan okunuyor. Kusura bakmayın. Ee, şimdi şuradan şöyle. Şunu da şuraya at. Sonra onu durduramayacağım. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Şunu at, şunu at, şunu at. Çok heyecanlı geçti arkadaşlar ama kaybettim. Kusura bakmayın. Harbiden bravo. İyi oyundu. Demek Clash Royale'de hala böyle pro oyuncular kalmış. Ödül alalım. Şunu da açmak için arkadaşlar. Bum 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 bum. Arkadaşlar bu video da bu olsun. Boğazım ağrıyor biraz. Kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.